Üniversite hastanesinde çalışanlar başka bir ildeki üniversite hastanesinde ya da Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda görevlendirme ile çalışabilir mi?
Kurumlar arası geçici görevlendirme yönetmeliğine göre kurumlarda statülerine bakılmaksızın bir kadro veya pozisyona dayalı olarak çalışanlar, yani memur veya sözleşmeliler kurumlar arasında geçici olarak görevlendirilebilirler. Yönetmelik kapsamında olmayanlar hakim ve savcılar ile il özel idareleri, belediyeler ve bağlı kuruluşlarında çalışanlardır. Yönetmeliğin önceki halinde yükseköğretim kurumlarında çalışanlar da kapsam dışında bırakılmış olsa da Anayasa Mahkemesi bunu iptal etmiştir. Böylece de üniversite hastanelerinde çalışanlar da kurumlar arasında geçici olarak görevlendirilebilirler. Geçici görevlendirme en fazla bir yıl olarak yapılabilir ve her defasında bir yılı geçmemek üzere uzatılabilir.